Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün FIFA 21'de attığım golü göreceğiz. PlayStation aldım. Alacağım alacağım diyordum. Gördüğünüz gibi. Şöyle kolumuz ve FIFA 21'deyiz. İşte göstereyim oyunları. Red Dead 2, Rocket League var. FIFA 21, Battlefield 1 aldım. 100 liradan 25 liraya düşmüştü. Tomb Raider, PES 21, Days Gone, Sims, Minecraft, Watch Dogs. Bir de şurada kasette şey var. Death Stranding diye bir oyunumuz var. <clears throat> Şimdi size attığımız golü izleyelim hemen. Harikulade bir gol attım. Allah belamı vermesin bakın. Şimdi Alexandro yatırdı topu. Şöyle vurdu. Mükemmel bir Morata'nın golünü izlediniz. Alexandro şöyle bıraktı. Morata yükseldi, yapıştırdı top, aslanım benim be. Harika bir gol.